Gereksiz bandan YouTube'dan bizi şikayet ediyor.
Aha!
E
Shield'da kaldım.
Sana başka, sana özel bir şey yapacağım ya.
yap bakalım.
Ya oğlum ben orayı sana değil.
Bana ben demiyorum zaten. Bayağı adama özel yani.
Orada başka bir şey yapacaktım, altını kırdı. Hafız Bey gelmiş.
B.
Hafız ana diyecektim, pardon.
Mami mami.
Mami
C D B S. Ka- e, Mustafa sen ismini yanlış yazmışsın. Ben şey yaptım. Girmiyor.
Aynen. Evet.
altmış yedi. Ya.
Mustafa e, atacaktık evet. Mustafa ismini adam gibi yazmamışsın ki sen. Bak yazıyorum. Bak. Bekle Mustafa. Bir chat'e yaz sen ismini. Bak şu değil mi? Mustafa Baba Pro. Bakayım ben yazayım. Yaz işte Mustafa.
Çep kral.
K, K, tamam ekleyeceğim reis de hiç kimse ismini doğru niye yazamıyor ya?
Crazy boy alttan tire.
Aynen.
Anladım abi. E, anladım abi. Hafız de git ya. Hafız de git.
Tamam.
Şurayı kapatak.
Daha sıkıştım. Hafız. Gözünü sevdim, iki dakika sal.
Sea boys.
Hem kilimi çalıyor.
Ben de öldürecektim. Sen öldürmemek için sen öldür.
Bak orada bile saklanıyor ya.
Yok kaç kimsin ha? seksen, seksen.
Hafız abi efendim. Efendim. Doktor ne yaptın? Yok yok bana Hafız abi demiş. O yüzden. Mustafa ha. Baba büyük şey tamam tamam Mustafa. Kanka bana bir iki dakika sıkma da şu çocuğa bir da şey atayım, arkadaşlık atayım da.
Ha, e, Doktor Lupa var değil mi şu an?
Doktor Lubo yayında kanka ya. Bana sıkmayın beyler be.
Ha söyle oyuna git. Otobüs söyle oyuna git.
Duyuyor seni, duyuyor. Ee, Mustafa Mustafa. Bir dakika Mustafa, tire var mı? Tireler bak, tireyi inşallah düzgün koy. Tamam alttan tire işte. Alttan tire Pro
yüz doksan.
Ne yapıyorsun lan?
yüz doksan vurdum çocuğa.
Baba. Mustafa Baba Pro.
Ahmet git öldür Ahmet. Ahmet orada koş öldür.
Bak gördün mü?
Ahmet koş öldür Ahmet bak orada tortlamış koş.
Bulunamadı dedi. Bir şeyi düzgün yazamamışsın Mustafa, bir şeyi unutuyor. Mustafa sağ aleykümselam. Ben yol işin. Ne? Ben yol işin mi? Kaan reis şimdi bir dakika oğlum. Çocuğu Mustafa'yı da ekleyeyim. Tamam bir bana sıkmayın. Kaan yalnız bak yanlış yazmış olabilirsin bak. Kanka şey e, birazdan şey gelebilirmiş.
Hafıza sıkmayın.
Ali! Bak senin için metal giydim Ali.
E, aa doktor gelmiş zaten, ben ne diyorum.
<laughs> Ya.
<laughs> Dur. Mustafa sen ismini tekrar yaz, ben Kaan'ı ekleyeyim, dur be. Aleykümselam. Aleykümselam. Kaan e, ismin ne bakayım? Yorumlar Ar Arkatak mı? Ark bilmiyoruz, ağzına tüküreyim. Kaan Esen otuz üç. Lan reis bir sıkmayın sıkmayın.
Tank kalıyor.
Oğlum herkes öldü, ikimiz kaldık.
Oğlum canlı yayından gösteriyorum kendimi böyle.
Bekleyin ben. Ben bir kostüm değiştireceğim.
Tam bilgisayar.
Hafız geber ya. Ahmet neye çıktın?
Kostüm değiştirip geleceğim.
Uy.
Ah.
Ama çaktım ben.
Eren böyle yapacaksan vallahi ben de artık sövmeye başlayacağım sana yavaş yavaş. Vallahi bak.
Ama çaktım yani. yüz altmış sana iyi çaktım orada.
O dans şey dansı mı? Battle Pass dansı mı yoksa marketten mi aldın?
Battle Pass.
Battle be.
Tamam. Dur bekle. iki dakika.
P C at. P C e, rolüm mal ya. Rolunu mal ya. Mal ya. Onu kes bir lollipop. P P Kaan Esen otuz üç ekle. Kaan iki, Kaan bak iki tane isim vermişsin, hangisi? Kaan Esen otuz üç. Tamam dur.
otuz.
Kaan
Hafız niye çıktın be?
Esen. Kanka
Hafız niye
Ya çocuğun
şu
çıktın?
ismini yazamıyor.
şeyin ismini yazıyorum şu çocukların.
<laughs>
Abi salak bu çocuklar ya.
Ben de
Nerede? Kaan Esen otuz üç. E lan aptalişka, ne yanlış isim veriyorsun bana? Allah Allah, hem bana bot diyor hem de şey yapıyor. Geri zekalıya bak ya.
üç.
Ağzına vurduğum şeyi. P C dörtten at. Sen at. İsmini ver oğlum işte. Mustafa kanka şu Kaan'ı banlasana. Şeyde lollipop demiş geri zekalı. Dur sana şey Kaan G G'yi banla. Kaan G G diye birisi var. Onu banla salla. Mustafa bak P C dörtten sen attın mı bana? Dur. Oğlum arka tak mı diyen kişi kim ya? Ya iki... Crazy T M S altı. Hangisi ki bu?
şey yok.
Dur. Mustafa Pro Baba. Bu şeydeki ismi mi? P C dörtteki ismi mi? Mustafa Pro Baba. Mustafa. Tamam. Aleykümselam. Ah, internet bağlantısı yeterli değil diyor. Bir dakika. Mustafa. Mustafa. Şimdi tekrar bakalım. İkisi Mustafa Para. İkisi. İkisi de aynıymış. Dur bir dakika. O zaman ben hemen şeyden atıyorum sana.
Isınmadım oğlum, ısınma.
Şunu gönder. Ara. Hmm, Mustafa. Mustafa G G Mustafa. Allah bela. Ya Mustafa sen ne kadar şey bir insansın ya. Adamın ismi yazılmıyor. Mustafa. Ya Crazy Ball alttan tire falan koysaydın ya işte. Allah Allah. Mustafa Pro Baba büyük bak. Babası büyük tamam. Ba Ba. Aha çıktı reis. Ah. Attım.
Reis attım sana. Bir dakika. Yazıyor ve orada ve orada efsane Mustafa. Ben yollayayım, ikisi de arkadaş oldunuz, tamam. Attım. Dur ben bir iki dakika kreatif ben kre, ben kreatiften ayrılıp şuna V C atıp geliyorum beyler.
Beyler ben masa alacağım biraz.
Oğlum ne bot diyorsun lan? Daha çocukla oynamadım ki bile. Sen ne kadar patavatsızın tekisin lan. Dobra'ya bak ya. Ağzına geleni söylüyor salak. Ha. Çocuk bir de ne yap? Yok yok onunla değil, onda değil kanka. Bir ço- çocuk ne diyor biliyor musun bir de? Klan açmış işte arkadaşlar, Türkiye yetmiş altıncısını diyorum. Türkiye yetmiş altısına bakıyorum, sütlü ekmek diye bir çocuk çıkıyor. Hı.
Dün, dün Egollar vardı ya, Egol bir tane gruba gittik.
E tamam.
O sana abi diyordu ya.
Hı.
Oğlum işte Kaan'a.
Neyse ben gruptan çıkıyorum beyler, sonra hallederiz onu, tamam mı? Ben gelirim birazdan.
Git lan. Gelme lan.
Hadi tamam, hadi Allah'a emanet.
Yürü git lan.
Geldi ok. Selamünaleyküm. Tamam aç kreatif. Yalnız senden çok ses geliyor arka planda.
Açtım.
Niye öyle?
Biliyorum şey e, PlayStation monitörü şey ya.
Ha tamam.
E, birazcık kapalı yerde.
Tamam. Şimdi klana girmek için V C atacaksın değil mi sen benimle?
Hı hı. Gerçekten kendi kulübüm vardı ama
Tamam. Tamam. Ben ben yayını durduruyorum. Bir dakika yayındaki Reis ben yayını durduruyorum. Ondan sonra V C